Biz evimizden çıktık. Dışarıda işlerimiz vardı. Oğlum da bana gülüyor. Dışarıdaki işlerimizi halledelim diye çıktık şu anda. Forum Bornova'dayız. Bugün de İzmir'de kapalı. Şöyle göstereyim. Kapalı ama çok sıcak ve boğucu bir hava var. 36 derecenin üzerinde bir hava sıcaklığı var. Ve çok sıkıcı. Burada işlemlerimiz var yapmamız gereken. Onları halledeceğiz. Kahvaltımızı da yaptık. Bu işlerimizi halledelim şimdi. Ay, hem de size biraz dedim değişik yerden açılış yapayım. Hızlıca işlerimizi bitirelim. Evimizin yolunu tutalım biz. Geldim, karşınızdayım. Bugün saat 7'ye geliyor. <laughs> Kameranın karşısına anca geçebiliyorum. O kadar bir yoğun bir gündü ki. Çok saçma bir cümle oldu. O kadar bir yoğun bir gündü ki. Ama yorgunluktan saçmalıyor olabilirim. Hiç kusuruma bakmayın lütfen. Sabahtan çıktık evden. Bornova. Bornova'dan sonra Alsancak. Alsancak'tan sonra Karşıyaka'dan bazı yerlerinde işlerimiz vardı ve anca eve geliyorum. Hakikaten yoruldum. Bu arada hatta 11.000 adım yapmışım ki çoğu yerde vasıta kullandım. Ve benden önce tabii bizim ev ahalisi evdeydiler. Ben sonradan geldim. Bazı işleri onlarla, bazı işleri kendim hallettim. Ve mutfağı biraz dağınık buldum. Bulaşık makinem de dolu. Hemen hızlıca dedim mutfağı bir doldurayım. Mutfağı bir toparlayayım. Ay, hakikaten konuşamıyor muyum neyim? İnanın bir tane daha işimiz vardı. Onu yapacak gücümüz kalmadı. Onun için ondan vazgeçtim. Oraya gitmiyoruz bugün. Sadece tek derdim şu anda mutfağı hızlıca toplayıp oturmak.
Bir de irmik helvası istediler. İrmik helvası yapayım diyorum. Yemek yediler mi bile diye hiç sormadım. Ben eve tok geldim ama evde de sadece çorba vardı. Oğlum, kediyi habire oradan gösterip durma. Bulaşık makinem de muhtemelen şu anda dolacak. Üst tarafı doluydu. Bak bak. Latte. Kızım. Ne yapıyor abin seni? Ne yapıyor abin seni? Havaya mı kaldırıyor? Bulaşık makinemin alt tarafı boştu ama üst tarafı doluydu. Şimdi sıkıştırabildiğim aldığı kadarıyla aldırayım. Onu da çalıştırayım. Gene epey bir toparladı mutfağı bana. Öğlende muhtemelen yumurta falan yemişler. Tavalar var çünkü buralarda. Şu sürahim boşalmış. Yani şöyle geldiğimde evi ışıl ışıl, hatta temizlik yapmış olarak bulsaydım ne güzel olurdu, değil mi? Nerede? Maalesef. Oğlum da bana ben yokken hediye almış. Tuzluk ve karabiberlikmiş. Şu penguen. Bu da ayıcık.
Kutup ayısı.
Kutup ayısıymış, şöyle görünüyor değil mi?
Yo, panda.
Doğru, bu panda. <laughs> Panda. Buna karabiber koyayım. Buna da tuz doldurayım. Ama bulaşık makinesine atayım, yıkansınlar. Onlar da şuradaki yerlerini alırlar. Güzel durur. Çok sevimliler. Bu da tamamdır. İnanın mutfağımın süpürge tutulması lazım. Yok, bugün artık bunu yapamam. Sadece bulaşıklarını toplayayım. Daha da bir şey yapamayacağım. Sadece helvalarını yaparım bunların.
Helvalarını yaparım.
<laughs> Helvalarını yaparım, biraz komik oldu. <laughs> Şöyle. Hemen topladım yine ya. Çok uzun sürmedi.
Ya. No, hadi hadi ha.
Şimdi
Bu ne be?
hemen helvanın malzemelerini ayarlayayım. Oturmadan onu da yapayım ki bir daha kimse bana kalk Emine şunu da yap demesin. Çünkü inanın gücüm yok. Hemen ben hazırlayayım malzemeleri. Şimdi ocağı silmeden hemen helvanın da başına geçtik. Bir su bardağı irmikten yapacağım. Yeterli gelir zaten. Çok yemezler. Bir su bardağı irmiğe 100 gramdan biraz az margarin ve çok az sıvı yağ ilave ettik. Ve kavrulmasını bekliyoruz bir taraftan. Şuradan bir kaşık alayım ben de.
Tereyağı mı?
Margarin dedim. Şurada da bir bardak toz şekere, bir bardak su ve bir bardak süt var. Bunu ben burada eriteceğim. O sırada da irmiğimiz güzelce renk alana kadar kavrulur. Anneciğim karıştırsana şeyi. Ses çıkarmadan şöyle sakin. Yapma.
O neydi anne?
Böyle küçük ocağımda benim şu anda. Birdenbire yanmasını istemiyorum. Eridiyse şeker tamamdır Emir.
Eridi işte, onu devam ya.
Eridi mi bakayım?
Eridi bay bay. Erimiş mi? Erimiş mi? Ha?
Hayır, azıcık daha karıştıracağım. Tamam, ben karıştırırım, hallederim, sen git. Dersin varsa dersine gir. Şimdi irmiğim de renk alana kadar karıştırayım. Başladı hafif hafif artık yağını salmaya. Yavaş yavaş artık rengini almaya başladı. Zaten bir başladığı zaman renk almayı biliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde kararmaya başlıyor. Altını biraz daha kısayım. Hemen bir dakikaya varmaz muhtemelen olacaktır. Emir, anneciğim bu yanımda duruyorken elimde kamerayı tutuyorum ya, şeyini dökecek mi bunun sütünü? Ben dök dediğimde dur daha. Bir şöyle bir iki kere daha çevireyim. Şimdi çok azıcık dök. Dur bekle, bir bekle, çok az. Çok az. Elin yanmasın. Biraz daha dök. Tamam dur. Şimdi dökebilirsin anne hepsini.
Dök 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 dök. Heh. Kaldı mı içinde? Tamam.
Öyle
Sıcağı işte ondan ilk önce azıcık döküyorum ki buharı yukarı çıkıyor ya bunun. Şimdi koyulaşana kadar biraz karıştıracağım. Sonra da demlenmeye bırakacağım.
Onunla beraber şey kakaolu.
Helvamız artık suyunu ve sütünü tamam çekmeye başladı.
Kakaolu kekten. Karıştırıyorum.
Oğlum da bir tarif anlatıyor bir taraftan yapalım mı diye de. Şimdi kurabiye ve irmik tatlısı varken tabii bugün için değil de biz sonraki planımızda.
Şeker atayım mı bir tane?
Hayır, şekerini attım ben onu. Erittik ya seninle birlikte.
Yok.
Şimdi toparlansın. Artık ben bunu demlenmeye bırakabilirim. Annem kapağını versene tencerenin bana. Orada bak. Aha. Kapat anneciğim.
Oo.
Altını da kapatalım, demlensin. Bizimkilerin helvası hazır.
Bizimkilerin helvası.
<laughs> Biraz komik oluyor bizimkilerin helvası. Tatlı olarak yemekten sonra helvamız hazır. Afiyetle tüketeceğiz inşallah. Ölçüsü, kıvamı tam bize göre oluyor. Biz böyle biraz taneli değil daha yumuşak bir helva sevdiğimiz için bu kıvam bize tam denk geliyor. Ben de alıştım bu ölçülere. Hep bu ölçülerde yapıyorum. Yanına da dondurmamız vardı. Biraz dondurma çıkardım. Afiyetle tüketeceğiz inşallah. Tekrar tarifi merak edenler olursa diye söylüyorum. 1 bardak irmik, 1 bardak şeker, 1 bardak su, 1 bardak süt. 100 gram kadar margarin, çok az içine biraz böyle sıvı yağ akıtıyorum. Tüm malzeme bu kadar. Bu ölçüler bize denk geliyor. Dondurmamız erimeden biz tatlılarımızı yiyelim. Çay faslımız başlamış bulunmaktadır. İnanın bugün erkenden uyuyasım var. Biliyorsunuz pazartesi günü ilkokul 4. sınıfa kadar, sonra 8. sınıflar ve 12. sınıflar yüz yüze eğitime başlıyorlar. Benim çocuklarım da biri 8. sınıf, biri de 12. sınıf. Bizim de bugün evrak işlerimiz onlar yüzünden vardı. Okullara gittik geldik. Sonra başka işlemlerimiz vardı, onları hallettik.
Eğitime hazırız. Oğlum zaten 8. sınıf şeye de başlamışlardı onlar. Geçen senenin telafisini yapmaya başlamışlardı. 4 haftadır perşembe ve cuma günleri okula gidiyordu zaten. Yine aynı ama şimdi herhalde 2 gün gideceklermiş. 2 günde kursa gidecek. 4 gün gidecek galiba. Kızım da gitmeye başlayacak pazartesiden itibaren. Ben de pazartesiye kadar onların işlerini hallettim. Çünkü bazı evraklar falan götürülmesi gerekiyormuş bizim okullara. Kızım için bahsediyorum. Çünkü onların biliyorsunuz 12. sınıfların işlemleri biraz daha farklı oluyor. Velhasıl bugün oradan oraya oradan oraya bayağı yoğun bir geçen gündü benim için. Ama şükür sağlıkla, sıhhatle, biraz yorgunluk da olsa hallettik işimizi. İşte artık bugün daha fazla hiçbir şey yapamayacağım. Aslında güzel bir gündü de. Daha sonra annemle buluştuk ve birkaç arkadaşımızla buluştuk. Daha doğrusu bir arkadaşımızdı. Diğerlerini de o arkadaşımız sayesinde tanıştık. Hoş bayanlardı. Biraz onlarla sohbet ettik. İlk tanıştığımız için tabii ben oralarda çekim falan yapmadım. Deniz kenarında bir kafede bir oturduk. Hani bir çay, kahve bir şeyler içtik. Oradan eve geldim ben işte. Dediğim gibi yemek telaşı, hemen bir tatlıyı yaptım. Arkasından çayı demledim. Günün sonu geldi. Benim için yoğun geçen, yorucu geçen ama güzel geçen bir gündü. Sizlerin de günleri inşallah güzel geçmiştir. Kızım ne yapıyor acaba oralarda ya? Delirdi bugün, delirdi. Kendi kendine oyunlar yapıyor ya. <laughs> Bu videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Videoma ve bana destek olmak için yorum yapar ve like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.